Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Siren Kafayı izleyeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Yeni kanalıma like atarsanız çok sevinirim. Siren Kafa yorumlara yazana kalp atıyorum. Şimdi arkadaşlar Siren Kafayı izleyeceğiz. Ben gerçek mi değil mi bilmiyorum. Şimdi ben buldum onu. Aa, şimdi izleyeceğiz onu. Ben telefonum şey hemen kameramı aldım. Televizyonda izleyeceğiz onu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi onu izleyeceğiz. Kanalıma kana, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrar söyledim arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Verdim.
Make sure you like and subscribe, otherwise Siren Head comes to your house.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Siren Kafa'nın çok sesi çok şey, iki tane. Ana ne iki tane lan. Bu, bu arada arkadaşlar sahte mi değil mi ben de bilmiyorum.
Ik zie er ook Siren Head iedere keer dansen, jij niet?
Bence sahte arkadaşlar. Ne bileyim. Arkadaşlar yorumlara yazın bu sahte mi gerçek mi arkadaşlar bilmiyorum. Bence sahte. Evet arkadaşlar görün. Şurada ya. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Oha.
Okay guys, the sun is shining, but I see a star, and this star is very big, but I think this star will explode, and I don't, I don't even know. Whoa!
Oh.
Damn it! He exploded, man!
Ananı satayım arkadaşlar. İki tane. Kaç tane lan? Kaç tane arkadaşlar yorumlara yazın ben göremedim. Çok hızlı gördü işte. Kedi bu arada çok korur. Evinizde varsa. Ananı adamın evinde siren kafa ama oğlum. Oha arkadaşlar görün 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 görün. Şöyle yakın alayım kamerayı. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte arkadaşlar oyunu. Oha baba kafası var lan, nasıl bu gidiyor.
Wow.
Ha!
So like this video, please subscribe on the channel.
Sana vuruyor lan, nasıl bu?
And I see Siren Head. He's attacking the hotel. What the hell is he doing?
Ne yapıyor lan bu?
He's not alone.
He?
Oh my god.
Oha arkadaşlar, binayı söktü. Bu arada arkadaşlar Siren Kafa gerçek mi yine geliyor.
Wow. I don't know why is he doing that, but
altı metre. altı metre, on iki metre mi?
that freaked me out, guys.
Oha ananı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğinizi izlediğiniz için çok sevindim. Abone olmayı unutmayın, tekrar söylüyorum. İsterseniz videoyu kapatalım artık.